MasterChef'te on Ekim Cuma günü bakın hangi yarışmacı elendi. MasterChef iki bin yirmi beş tarihinde bir ilk. Bakın hangi isim kaşık aldı. Bu hafta bu yediliden veda ederek MasterChef hayatı son bulan isim bakın kim oldu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu yediliden en çok hangi isim elenmeyi hak ediyor? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te gün geçtikçe potalar gerçekten çok zorlu bir hal almaya başladı. Bunda hem kötü yarışmacıların elenmesi, hem yarışmacıların bazı şeylerin farkına varması, hem de sürekli olarak eğitilerek çok daha başarılı tabaklar çıkartması sebebiyle yaşanıyor. Ve bunu şuradan da anlayabiliyoruz. Daha birkaç hafta önce hiçbir şekilde tabak çıkaramayan isimler, şimdi hem çok iyi tabak çıkarıp, hem süslemeleri çok iyi yapıp, hem de bakın bu haftaki elemedeki gibi kaşık bile alabiliyorlar. Arkadaşım sence bu hafta kaşığı hangi isim almıştır? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Fakat kullanılan tekniklere, tütsülemeye ve diğer elementlere baktığımız zaman kaşığı İhsan almış gibi gözüküyor. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu yediliden bu hafta elenerek maalesef ki MasterChef kariyeri noktalanan isim Ayten oldu. Arkadaşım sence Ayten elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.